Duygularını inancına dönüştürebilirsin. Bu hem tehlikeli hem de çok keyiflidir. Eğer olumlu ve herkesin hayrına düşüncelerse işte bu seni ileriye taşıyacaktır. İnandığın her şey gerçeğin olur. Bunu her zaman hatırla. İşte bu nedenle duygularını fark et ve olumsuz duygularını yakala. Tekrar eden fiziksel ya da duygusal hislerine kulak ver. Sana ne anlatmaya çalıştıklarını çözmelisin. Çünkü bu yaşadıkların ilahi rehberliğin işaretidir. Ve senin aslında ihtiyacın olan gerçek aşk. Peki, gerçek aşkın ne olduğunu biliyor musun? Ya da ne olmadığını? Her şeye aşkla bakılır. Çiçeğe, böceğe, insana, eşine, çocuğuna, işine, ailene ve Tanrı'ya. Nelerden fedakarlık edebileceğini, nelerden ödün vereceğini belirle. Aşkın sana gelmesi için gerçekten tam olarak neye ihtiyacın var? Sende eksik ne var ki aradığın tam olarak sana gelmiyor? Belki de özünde yalnızlığı seviyorsundur. Bence kendini sorgulamalısın. Aslında mutlu bir kalp arıyorsan o şu anda senin içinde. Üzüntülerinden ve sıkıntılarından şimdi kurtul. Ve anın o mükemmelliğini hisset. Sen ne zaman istersen meleklerin senin yanında biliyorsun.
Onları sadece davet etmen yeterli. Bu hayat, sahip olduğun bu hayat için müteşekkir ol. Bu senin kozmoza vereceğin en güzel hediyedir.